Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Afrika ülkelerinden Gana hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Gana'nın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Afrika kıtası çok sayıda ülkeye ev sahipliği yapan dünyanın en büyük ikinci kıtasıdır. Gana, Afrika'daki ülkelerdendir. Konum olarak Batı Afrika'dadır. Güneyde Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır. Gana, batıda Fil Dişi sahili, kuzeyde Burkina Faso, doğuda Togo ile sınır komşusudur. Gana bir zamanlar İngilizlerin Afrika'daki sömürgelerinden birisiydi. Ülke İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz elli yedide Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Gana, Afrika'nın ilk bağımsız siyah Afrikalı devletidir. Ülkenin resmi adı Gana Cumhuriyeti'dir. Yüzölçümü iki yüz otuz sekiz bin beş yüz otuz üç kilometre kare, nüfusu otuz dört milyon civarındadır. Konum olarak ülkenin güneyinde deniz kıyısında yer alan Accra, Gana'nın başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Gana bir zamanlar İngiliz sömürgesi olduğu için ülkenin resmi dili İngilizcedir. Ayrıca ülkede Akan adında tanınan bölgesel bir dil de vardır. Gana'da kişi başına düşen milli gelir düşüktür. Gana cedisi ülkenin para birimidir. Gelin şimdi Gana'nın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Gana bağımsız olduktan sonra ülkenin bayrağı birkaç defa değişti. Ülkenin günümüzde kullandığı bayrak ilk kez bin dokuz yüz elli yedide kabul edildi. Bu bayrak bir yıl kullanıldıktan sonra değişti. Ardından bin dokuz yüz altmış altıda tekrar aynı bayrak kabul edildi. Gana bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Yatay şeritlerden oluşan ülke bayraklarındandır. Bayrakta siyah, kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere dört renk vardır. Gana bayrağının zemini yukarıdan aşağıya sırasıyla kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere eşit büyüklükte üç tane yatay şeritten oluşur. Sarı yatay şeridin ortasında beş köşeli siyah bir yıldız yer alır. Gana bayrağındaki kırmızı renk ülke halkının özgürlük ve bağımsızlık için verdiği mücadeleyi simgeler. Yeşil ülkenin zengin doğasını ve tarımını ifade eder. Sarı ülkenin zengin madenlerini temsil eder. Siyah yıldız ise Gana'nın özgürlüğünü, Afrika'nın birliğini simgeler. Bu videoda sizlere öncelikle Afrika ülkelerinden Gana hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Gana'nın ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.